Merhaba. Bir adet 4 inç açılır kapanır ekran monitörümüz, bir adet 4 ledli geri görüş kamerası, monitör ve kamera için 2 adet ceyran kablosu ve monitör ve kamerayı birbirine bağlamak için bir tane ara kablomuz vardır. Monitöre ceyran vermek için sadece başka yanlış yere zaten takamazsınız. Bir tane kablosunu iki tane ceyranı bağladıktan sonra bunların ceyran kablolarını birbirine bağlayacağız. Kırmızılar kırmızıya, siyahlar siyaha. LCD ile ekranı birbirine bağlayan fişlerini takacağız. Ve sadece artı eksi ceyranı verdiğimizde gördüğünüz gibi görüntüde gelmiş olacak. Şuradan baktığınızda
Bir tane EGS'den bagajımızı çıkarttın sen.